Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Yusuf?
Bak.
Küre yapacağız değil mi?
Evet.
Evet, küre yapacağız arkadaşlar. Bakar mısınız?
Arkadaşlar nasıl yapacağız sorayım mı? Onu koyacağız ama ama bunu da böyle yapıştıracağız.
Evet, söyle bakalım. Yapıştıracağız.
Ama bunu da yapıştıracağız silikon torbasını.
Evet.
Bunu buraya, bunu buraya yapıştıracağız.
Sonra da ne yapacağız?
Sonra da bunu a, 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 emek bunu atacağız.
Boya koyacağız ona.
Boya koyacağız böyle bu kadar.
Evet, şimdi başlayalım mı Yusuf?
Evet.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu silikonumuz. Şimdi önce silikonumuza güzelce bir yapıştıracağız. Evet, şimdi döküyorum Yusuf silikonumu. Evet arkadaşlar şimdi.
Tutuyorum ben. Arkadaşlar elimi görüyor musunuz? Ben tutuyorum.
Evet. Arkadaşlar şimdi de içini yapıştıracağız. Bakalım düz bir şekilde yapıştır anneciğim. Şimdi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dur bir dakika, dökme şimdi anneciğim. Şimdi küremizi yapıştırdık. Bakın arkadaşlar yapıştı. Şimdi Yusuf içine birazcık da boya koyup karıştıracak. Karıştır bakayım anneciğim şimdi. Evet, güzelce karıştır bakalım hangi renk olacak suyumuz. Karıştır karıştır Yusuf, karıştır karıştır karıştır. İyice karıştır. Evet. Pullarımız da böyle içinde. Bakalım nasıl oldu? Sarı bir renk oldu Yusuf, gördün mü? Arkadaşlar Yusuf küremizin içine suyu döküyor. Bakalım nasıl olacak. Çok da güzel oldu. Rengarenk oldu Yusuf, gördün mü? Dök bakalım. Evet. Ay pullarını da dök Yusuf, pullarını da dök. Aşağıda kaldı pulları. Kaşıkla dök onu Yusuf. Anneciğim kaşıkla dök. Ah. Bak kaşıkla dök. Kaşıkla sıyır. Evet arkadaşlar gösteriyorum size küremizi bu şekilde oldu.
Anne.
Anneciğim dök bakalım, dök dök dök. Yusuf çok mu sarı oldu rengi? Arkadaşlar çok sarı oldu galiba. Yusuf birazcık biz bunu beyazlatalım ya.
Anne ya üstüne koymuşsun.
Öyle mi yapalım? Bakalım. Ay rengarenk oldu Yusuf. Rengi çok güzel oldu. Kalpleri şekilleri de var.
Ay burada bir şey var.
O şapkası şapkası.
Çok güzel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, yok, en sonki halini gösterelim mi arkadaşlara? En sonki halini göstereceğiz arkadaşlar. Kapağını kapatalım. En son halini gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar son hali böyle. Şimdi Yusuf'cum arkasına ters düz yapıyoruz. Evet arkadaşlar bakalım. bir, iki, üç. Evet. Evet Yusuf. Bak kar küren oldu. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Çok güzel oldu rengi Yusuf'cum. Bakar mısın?
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle yap arkadaşlar. Güle güle.
Hoşçakal.